Evet sevgili öğrenciler, öncelikle hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Şu anda Türkçe 4. sınıf Türkçe dersi 1. temamız olan çocuk dünyası ile ilgili okuduğumuz tüm metinlerden elde ettiğimiz bilgi ve kazanımlarımızın ölçülmesine yönelik olarak hazırlamış olduğumuz 25 soruluk testimizi cevaplandırmaya geçiyoruz. Hazırsanız başlayabiliriz. Evet, birinci sorumuz vazife kelimesinin eş anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? A. Görev, B. Ders, C. Ödev, D. Sorumluluk. Evet, vazife kelimesinin eş anlamlısı sizin de bildiğiniz gibi görev. A şıkkı doğru cevap. İkinci soruya geçiyoruz. Yukarıdaki cümleleri anlamlı sıraya koyarsak üçüncü sırada hangi harf yer alır? Evet, cümlelerimize bakıyoruz. Rüzgarlar yaprakları sürüklüyor. B. Sonbahar mevsimi geldi. C. Arada soğuk rüzgarlar esiyor. D. Yağmurun yağmasını bekliyoruz. Sıralamayı yaptığımızda ilk sırada sonbahar mevsimi geldi. İkinci sırada arada soğuk rüzgarlar esiyor. Üçüncü sırada rüzgarlar yaprakları sürüklüyor. Ve son olarak da yağmurun yağmasını bekliyoruz. Yani üçüncü sırada gördüğünüz gibi sıralama yaptığımızda A seçeneğindeki A cevabı doğrudur. Üçüncü soruya geçiyoruz. Ana fikri depreme karşı hazırlıklı olmalıyız olan metnin başlığı hangisi olabilir? A. Depremin zararları. B. Deprem nasıl olur? C. Depreme hazır mıyız? D. Doğal afetler. En uygun başlık C seçeneğinin olduğu depreme hazır mıyız olacaktır. Dördüncü soru için evet, yukarıdaki cümlelerin hangisinde sıcak kelimesi mecaz anlamda kullanılmıştır? Yani gerçek anlamının, sözlük anlamının dışında. Bakıyoruz, birinci cümlemiz yeni gelen öğrenciyi çok sıcak karşıladık. Buradaki sıcak kelimesi gerçek anlamı dışında, yani dostane bir tavırla anlamı içerdiği için birinci cümle diyebiliriz. Diğerlerine de bakalım isterseniz. Çayı sıcak içemem. Üçüncü cümlemiz bu sıcakta neden mont giydin? Dördüncü cümlemiz denize gitmek için sıcakları bekliyoruz. Bu üçünde de sıcak kelime olarak sözlük anlamını karşılıyor. Dolayısıyla doğru seçenek D şıkkı olacaktı. Beşinci soruya geçtiğimiz zaman televizyona dalınca okula geç kalmış. Aşağıdakilerin hangisinde dalmak kelimesi bu cümledeki anlamıyla kullanılmıştır?
Yani o işte uzun süre kalma manasını soruyor. A şıkkına baktığımız zaman denize dalmayı çok severim. Buradaki dalmak girmek anlamında. B. Kitap okumaya dalınca yemeği yaktı. Okuma işinin devamlılığından bahsediliyor. C şıkkında çok yorulduğu için derin bir uykuya daldı. Uyuma olayına geçti anlamı var. D şıkkında öğrenciler birden sınıfa daldılar. Burada da girme işlemi, yani en yakın seçenek B seçeneği diyoruz. Evet, 6. soruya geçtik. Güneş, güneşli kelimeler arasındaki ilişki aşağıdaki sözcük çiftlerinden hangisinde vardır? Bakın, güneş ve li eki geldiği zaman kelimenin anlamında bir değişiklik olmuş. Yani li eki kelimeden yeni bir kelime yapmış. Buna göre A şıkkı git, gitme. Buradaki gelen ekin anlamı değiştirmediği çok açık. B şıkkında kitap, kitabım, iyelik eki almış. Kitap yine kitap olarak kalmış. C şıkkına geçtiğimiz zaman çiçek, çiçekler. Yani tekil ve çoğul, yine çiçek olayında bir değişiklik olmamış. Ancak D şıkkına baktığımız zaman yol ve yolcu, yol ve yolcu, yola giden kişi, yoldan farklı bir anlam ifade ettiği için cevap D şıkkıdır diyoruz. 7. soruya geçtiğimiz zaman, evet, öğretmenimiz sınavda kolay soru sormuştu. Altı çizili kolay kelimesinin eş anlamlısı aşağıdaki cümlelerin hangisinde kullanılmıştır? A şıkkı annem bugün sade gözleme yaptı. B şıkkı Alilerin evini çok zor buldum. C şıkkı bu yapboz çok basitmiş. D şıkkı kolideki kitaplar çok ağırdı. Evet, kolayın eş anlamlısı basit kelimesi C seçeneğindeki cümlenin içinde olduğu için cevap C seçeneğidir diyoruz. Evet, 8. soruya geldik. Evet, aşağıdakilerden hangisi eş sesli bir kelime değildir? Bakın, A şıkkı gül, çiçek ve gülmek. B şıkkı top, burada bekleyelim. C şıkkı saç, yani başımızdaki kıllar anlamı. Bir diğeri de saçmak, serpmek anlamı var. Bel kelimesi de yine aynı şekilde vücudumuzun orta bölmesi, aynı zamanda tırmık anlamında tarım aracı olarak da anlamı var. Burada sadece tek anlamı olan B seçeneği eş sesli bir kelime değildir. Doğru cevap diyoruz. 9. soruya geçtiğimizde, evet, aşağıdaki kelimelerin hangisinin hem eş hem zıt anlamlısı vardır? A. Bahar. Bunda bir şey göremiyorum. B. Siyah. Eş anlamlısı kara, zıt anlamlısı beyazdır. Evet, seçenek zaten ortaya çıkıyor. Diğerlerine de bakalım. Evli. Evet. Aş. Böyle bir şey yok. B şıkkı doğru cevaptır diyoruz. 10. soruya geldiğimiz zaman Evet, aşağıdaki atasözlerin hangisinde eş sesli bir kelime vardır? A şıkkı damlaya damlaya göl olur. B şıkkı sakla samanı gelir zamanı. C şıkkı gülü seven dikenine katlanır. D şıkkı komşu komşunun külüne muhtaçtır. Burada gül kelimesinin birden fazla anlamı olduğu için eş sesli kelimedir diyoruz. Yani gülmek ve çiçek anlamı var. Evet, 11. soruya geldiğimizde aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük aldığı bir ekle yeni bir anlam kazanmıştır? A şıkkı babamın yeni aldığı gözlük kırıldı. Bakın kökü gözdür. Lük eki geldiği zaman artık duyu organımız olmaktan çıkmış, duyu organımızın üzerine taktığımız bir alet haline gelmiştir. Yani bu kelime yeni bir anlam kazanmıştır. Aldığı ek dolayısıyla A şıkkıdır diyoruz. Evet, 12. soruya geldiğimizde bu bilgi gerektiren bir soru. Alfabemiz biliyorsunuz 29 harften ibaret. 8 tane sesli, 21 tane sessiz harfimiz var. Dolayısıyla sesli harf sayısı sorulmuş. Cevap B seçeneği 8'dir diyoruz. Evet, 13. soruya geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde lık ekiyle anlamı değişen bir sözcük yoktur? Bakın, bu sabah ılık süt içtim. B şıkkı bu salatalık çok acıymış. Bakın, salata birçok malzemenin karışımıyla oluşan bir besin. Ancak lık eki geldiği zaman sadece salatalık. Yani anlam değişikliği var. Evet, C'ye geldiğimiz zaman teyzem gelinlik giydi. Gelin biliyorsunuz evlenen çiftlerden cinsiyeti bayan olana verdiğimiz bir isim. Ancak lik eki geldiğinde üzerine giyinilen kıyafet olmuş oluyor. Bunda da anlam değişikliği var. D şıkkına baktığımız zaman kitaplıkta 50 kitap vardı. Kitap ve kitaplık. Bakın, birisi okuduğumuz veya bilgi edindiğimiz kaynak, yazılı kaynak diyoruz. Ama lık eki geldiğinde bu yazılı kaynakların yerleştirildiği bir malzemeden bahsediyoruz. Bunda da anlam değişikliği var ancak A şıkkında böyle bir şey yok. Cevabımız A seçeneğidir diyoruz. Geçelim. Evet, 14. soruya geldiğimizde aşağıdaki altı çizili kelimelerin hangisi isimdir? A şıkkı tatilde yurt dışına çıktık. B şıkkı dün koşu yarışmasına katıldım. Bakın burada katılmak fiildir, yüklemdir. Kardeşimle oyun oynamayı çok severim. Oynamak yine yapılan bir fiildir, iştir, eylemdir, yüklemdir. D şıkkına baktığımız zaman arkadaşımı görünce çok mutlu oldum. Görmek işi yine yüklemdir, eylemdir, fiildir. Ancak tatil olayında böyle bir şey söz konusu değil. Sevgili öğrenciler, cevap A seçeneği. 15. soruya geldiğimizde Aşağıdaki cümlelerin hangisinde D'nin yazımı yanlış verilmiştir? Yarın evde parti yapacağız. İsmin D halidir. B. Yağmur yağsa da şemsiyemi almayacağım. Buradaki ektir, bağlaçtır. Pardon. C şıkkında evinde birçok hayvan vardı. Evinde, evin içinde yine ismin D halidir. D seçeneğine baktığımızda okulun bahçesinde bisiklet sürdük. Buradaki birleşik olması gereken D ayrı yazılmış, yazım yanlışı veya D'nin yanlış kullanımı olan ifadedir diyoruz. D seçeneği doğru cevabımız olacaktı. 16. soruya geldiğimizde. Evet. Aşağıdakilerin hangisinde D bağlaç olarak kullanılmıştır? İsmin hali dışında kullanılacak. Odamda birçok oyuncak vardır. Odamın içinde bağlaç değil. B şıkkına baktığımız zaman ödevlerimi evde unuttum. Evin içinde yine ismin D halidir. Evet, yarın ben de sizinle geleceğim. Burada evet, ben de derken dahi anlamı, ben de sizinle beraber geleceğim. Burada ismin D hali değil, bağlaç olacak. Yani siz geleceksiniz, ben de size katılacağım. İki cümleyi tek bir D bağlacıyla bağlamış. Doğru cevap C seçeneğidir diyoruz. Evet, 17. soruya geldiğimizde. Evet. Hemen önce soruya bakalım. Yukarıdaki dörtlükte vurgulanmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle şunu söyleyelim. Dörtlüklerde duygulardan bahsedilir. Öncelikle aramamız gereken şey bir duygu ifadesi olması gerekir. Bakalım dörtlüğümüze. Sevgi ile tutuşursak el ele, huzurlu yaşarız, çekmeyiz çile. Her türlü varlığı nimeti ile bu vatan, bu millet, bu bayrak bizim. Evet, burada vatan ve millet sevgisinden daha ziyade şu son mısrağı çizersek ana duygu ortaya çıkıyor diyoruz. Cevap A seçeneği. 19. soruya geldiğimizde olayları oluş sırasına koyarken hangi kelime en sonda yer alır? A şıkkı daha sonra, B öncelikle, C bundan sonra, D en sonunda. Bakın, öncelikle, daha sonra, bundan sonra, en sonunda. Yani en son yer alacak olan kelimemiz D şıkkında belirtilmiş. 20. soruya geldiğimizde uçmak kelimesi aşağıdakilerin hangisinde gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Evet, gerçek anlamı dediğimiz şey sözlük anlamıdır. Uçmak, kanatlı varlıkların yaptığı harekettir. A seçeneğe baktığımız zaman ağacın dalındaki kuş birden uçtu. Bakın, Kanatlı canlıların yaptığı bir faaliyet. B şıkkı annesini karşısında görünce havalara uçtu. Buradaki mecazdır. Çok sevindi anlamı var. C bu elbisenin rengi uçmuş. Solmak anlamı var. Yine mecaz. D şıkkı söylediklerin aklımdan uçtu, aklımdan gitti, kalmadı, unuttum. Gerçek anlamın dışında kullanılmış. Dolayısıyla doğru cevabımız sizin de gördüğünüz gibi A seçeneği olması gerekiyor. 21. soruya geldiğimiz zaman kalbimiz hiç durmadan kasılıp gevşeyerek çalışan mükemmel bir pompa görevi yapar. Bu cümlede kaç isim kullanılmıştır? Evet, baktığımızda kalp bir iç organımızın ismidir, isimdir. Evet, durmak kelimesi fiildir. Kasılmak, gevşemek bunlar fiildir. Çalışmak keza öyle. Mükemmel bir sıfattır. Olmaz. Bir sayıların ismidir. Buradan kalbimizden ve pompada yine bir isimdir. Dolayısıyla 3 tane isimden bahsediyoruz. 21. sorudaki cümlemizde 3 kelimemiz isim olarak kullanılmıştır. A seçeneği doğru cevaptır diyoruz. Evet, 22. soruya geldiğimizde bugün o kadar çok yağmur yağdı ki bazı evleri su bastı cümlesinde hangi sorunun cevabı yoktur? Bakın neden su bastı? Çok yağmur yağdığı için. B şıkkına bakıyoruz. Ne zaman? Bugün. C şıkkına bakıyoruz. Neyi bastı? Evleri. Nasıl bastı? Bunun cevabını göremedik. Dolayısıyla cevap D seçeneği. 23. soruya geldik. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde eş anlamlı sözcükler birlikte kullanılmıştır? Beşiktaş'ın renkleri siyah beyazdır. Bakın, siyah beyazdır. Zıt anlam. Bu kazak çok uzun ancak dar olmuş. Tok açın halinden anlamaz. Zıt anlam. Bu delikanlı çok güçlü, kuvvetliymiş. Güçlü, kuvvetli. Bunlar nedir? Evet. D şıkkı eş anlamlıdır. Yok iki kelime diyoruz. 24. soruya geldiğimizde 24. soruda da aşağıdakilerin hangisinde D sözcüğü işin daha önce yapıldığı anlamını katmıştır? Bu sınavda yine birinci oldum. Ekmeğin yanına peynir de al, resim de yapalım. Televizyondaki yarışmayı izledik. Bakın burada yine kelimesi daha önce bu işin yapılmış olduğunu tekrar ifadesidir. A seçeneği doğrudur diyoruz. Evet, son bir soru, 25. soruya geldiğimizde cümlelerin hangisinde deyim kullanılmıştır diyor. Bakın atasözünden bahsetmiyoruz, dikkat edelim. Birinci cümle, bilgisayar için babama çok dil döktüm. Dil dökmek ısrarcı olma anlamı var. İkinci cümleye geldiğimizde karşımda köpeği görünce çok korktum. Burada herhangi bir şey yok. Üçüncü cümleye kardeşimin ağzını bıçak açmadı.
Konuşturamadı, kesinlikle konuşmak istemedi anlamı var. Dördüncü cümle ağaç yaş iken eğilir. Bu bir atasözüdür başlı başına. Dolayısıyla 1 ve 3. cümleler için deyim kullanılmıştır diyoruz. Evet, 25 soruyu çözdük. Eminim çocuk dünyası temasında edindiğiniz bilgi ve kazanımlarınızın güzel bir değerlendirilmesi yapılmış oldu. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.